Ne? O zaman Bay Canavar arkadaşlar. Bir tane Bay Canavar.
Arkadaşım
Evet. yirmi iki dakika. Tamam, tam ağzımıza layık. Bay Canavar'ın videosundan sonra arkadaşlar oyunumuza geçebiliriz ya. Evet. Tam yedi olmasına gerek yok yani. Bu videodan sonra oyundayız abi.
Mac hayatında hiç korkmadığı kadar korkmak üzere.
sekiz yüz bin dolar kazanmak için en büyük korkunuzla yüzleşin.
Bilmeni isterim. Hiçbir şeyden korkmam.
Göreceğiz.
Beni korkutamazsın.
Aynen.
Mühürleyin. Devam edeceksen bin örümcekle on dakika hayatta kalman gerekiyor.
Oho!
Örümcekleri salın.
Oo!
Ve süren başlıyor.
Chat, sekiz yüz bin dolar için bu kadar örümcekle aynı kutuda kalır mıydın?
Uhu! Bunu yapmaya karar verdik çünkü Mac'in iddiasına göre onu korkutamazmışım. Hayatta. Şimdi korkuyor musun?
Aa, yaklaşıyoruz.
Ha, öyle mi?
Hı hı.
Ve bu Mac'in bu videoda yüzleşeceği birçok korkusundan yalnızca biri.
Oh, hayır.
Ve korkularıyla başarılı bir şekilde
Oha kanka, adamı öldürüyor musunuz para vermemek?
yüzleşebilirse tam sekiz yüz bin dolar kazanacak.
Yalan söylemeyeceğim. Bu düşündüğümden çok daha zor çıktı.
üç, iki, bir, kaldırın kaldırın.
Oh, evet.
İlk meydan okumayı atlattın, tebrik ederim.
İşte bu!
Mac sekiz yüz bin dolarlık ödülü bütün korkularıyla başarıyla yüzleşmeden kazanamayacak. <laughs> Mac, gözlerim bağlı biliyorum ama şu rampayı çık hadi. Hadi havaya.
Korkutu ne abi adamı? Ne oluyor abi?
Aa!
<laughs> Niye diz çöküyorsun?
Ne? Ne bu?
Mac ayağa kalk hadi, yapma.
Aa, şey hayır.
Bir şeyin yok.
Hayır. Hayır, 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 hayır.
<laughs> Tamam, bana tutunabilirsin.
Pekala gibi.
Çok tatlı.
Aa!
<laughs> İnanamıyorum.
Ha, tamam. Mac, göz bağını çıkar hadi. İkinci meydan okumaya hoş geldin.
Oo!
Sıradaki korku yükseklik korkusu.
Ne yapacak?
Tahtanın ucunda duracaksın. Bunu çözeceksin ve hiçbir şeye bağlı olmayacaksın.
Hayır ya.
O düğmeye basıp tam altmış metre yükseklikten düşeceksin.
E sonra öleceksin kanka.
Güvenemiyorsun ama ben seni yakalayacağım.
Hayır, hayır, hayır.
Evet. Titriyorsun.
Evet, tabii ki titriyorum. Şimdi bir şeye bağlı olmadan aşağı mı düşeceğim?
Evet.
Yeri göremiyorum bile.
<laughs> Çok dikkatli ol.
Hayır.
Hey.
Haha oğlum sen nasıl bir orospu çocuğusun lan? Ha? Bay Canavar.
Yeri görmüyorsun değil mi? Bak sana şunu söyleyeyim. Çok çok yüksektesin.
Bu çok yüksek Mac.
Aman tanrım.
Tek yapman gereken klipsi açıp o düğmeye basmak.
Çok kötü.
Olamaz.
Uh.
Gözlerimin içine bakmanı istiyorum.
Tamam.
Düşerken bir şeyin beni yakalayacağını söyle lütfen.
Sen de her yanında durana kardeş deme lan o zaman.
Bir şey seni yavaşlatacak, söz veriyorum.
Oh, aman tanrım.
Ama bu
Gerçekten de hiçbir şeye bağlı değilsin.
olaya bak.
Olamaz.
Ve klips çıktı.
Aman tanrım. İnanmıyorum, hayır.
Dinle bak, yapmasan da olur yani. İstersen vazgeçebilirsin. Yanıldığını itiraf edersin, olur biter. Çok korktuğunu.
Hı hı.
Hadi canım.
Vay O E emotumuz mu var abi şu an?
Evet abi, Bay Canavar emotu var abi.
Hayır Jimmy.
Evet.
Aa!
Bana kalırsa korktuğun apaçık ortada.
Uf, İstemiyorum. Beş, dört, üç, iki, bir.
İyi uçuşlar.
Gidiyorum. Sıfır.
Ölmez değil mi abi adam? Neye düşüyorsun abi o kadar yüksekten? Vay am.
İşte budur.
Bunu yaptığına inanamıyorum.
Adam manyak.
<laughs>
Manyak dostum Mac'in kim olduğunu merak ediyorsanız kendisi önceki meydan okuma videosunda da yarışmıştı. Ve ne yazık ki sekiz yüz bin dolar kaybetmişti. Şimdi o parayı geri kazanmak istiyor ve bunun için üç meydan okuması kaldı.
Yorum yapmayacağım. Bu arada bunda bir zorluk yok ki abi. Şey mi diyecekti adam? Ya ben buradan atladığımda öleceğim galiba. Bay Canavar beni öldürecek. Böyle bir şey demeyecek tabii ki yani.
İşte geldik.
Evet.
Sıradaki meydan okuma.
Beş dolarlık bir arabanın
Evet, şeyde boğulma abi.
içine sekiz yüz bin mi koydun?
beş dolar mı diyorsun lan sen bu arabaya?
Sıradaki
Türkiye'de ne kadar arkadaşlar bu araba? Hemen model, model, yıl, tarih, araba guruları konuşun. Ne bu araba? Ford Focus. T R'deki fiyatını ver. dört yüz K.
meydan okuma.
Beş dolarlık bir arabanın içine sekiz yüz bin mi koydun?
<laughs> Gördüğün gibi bu araba göle doğru bakıyor.
Arabayı göle falan mı sürmemi isteyeceksin yani?
Hayır, o tehlikeli olurdu. Görüyorsun, bir gaz pedalı yok.
Rush to Studio, eyvallah.
Yani göle sürmen mümkün değil.
Evet, çok aptalım. Göle süreceğimi düşünmek baştan hataydı.
Evet, evet.
Evet, aptalca, evet.
Bu yüzden onu göle atacağız. Vinci getirin.
O, o, Jimmy, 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 Jimmy. Bu iş ciddileşiyor. Tamam. <clears throat> Yapma.
O iş ciddileşiyor.
Hayır. İnanmıyorum.
Evet Mac, dinle. İyice dinle. Seni gölün içine bırakacağız. Ve araba hızla batmaya başlayacak. Şu anda arka koltuktaki sekiz çantaya pay ettiğimiz sekiz yüz bin dolar için yarışıyorsun. Bu batan arabadan ne kadar çanta çıkarabilirsen
Abi taşşak mı ya? Gerçekten.
bu videodaki meydan okumalara o kadar parayla devam edeceksin. Arabada kalan paralara sonsuza kadar veda edeceksin.
İnanmıyorum ya, hayır. Sana korktuğumu itiraf etmeyeceğim.
Abi şerefsiz ya.
Ama şu anda o duyguya hiç olmadığım kadar yakınım.
<laughs> Belli oluyor. Arabayı bırakmadan sana bir teklifim var. Eğer şimdi vazgeçip seni korkuttuğumu kabul edersen sana yüz bin dolar veririm. Ve bu iş biter.
Evet tabii.
Kabul etmeyecek.
Bu teklifi hayatta kabul etmem. Duydun mu beni?
Ha, etmeyeceğini biliyordum. Evet Nolan al. Ha, böyle yapacağını biliyorum.
Kabul etmiyorum. En son kaybetmiştim. Bir daha olmayacak.
Üç, iki, bir.
Olamaz.
Bırak hadi.
Oh. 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 Oh.
Hey Mac! Hadi araba batmadan önce içinden çıkmak için sadece yirmi saniyen var.
Ne yapıyorsun ya?
Mac, araba batıyor.
Lan o kadar mı?
Acele et hadi.
O kadar mı kilitli araba?
Hadi. Ah, ah, ah.
Aşko kapıyı niye açmıyor?
Ah, lütfen. Hayır. Oh.
Ve araba batar.
Çok hızlı battı gerçekten. Yok artık. Çıktı.
Oh.
Yaşıyor.
Oh.
Hey Mac.
Ah, Nolan git çantayı al. <laughs> Evet.
Biri şunu alsın.
Ah. Bu meydan okumanın en korkutucu yanı arabanın gölün dibine yaklaşmaya devam etmesiyle ona ulaşmanın ve onu görmenin zorlaşması. Mac para ödülünün tamamının peşindeyse mümkün olduğunca çabuk olması gerekiyor. Ama gördüğünüz gibi bu hiç kolay olmayacak.
Chat yarışmaya ne diyorsunuz? Kahpelik mi? İyi mi? Ben kararsız kaldım. Kahpelik gibi hissettiren iyi. Öyle diyeyim size. Ne oluyor la? Gulu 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 gulu.
Ah, ah. Nolan, gel de al şunu.
Mac çanta çıkarmaya devam ediyor.
Ah, hayır, bu çok zor.
Ve çantaların ardı kesilmiyor.
Oha oğlum hemen çıkarttı dümen ya.
Mac sen delisin.
Böyle yarışmanın anasını bacısını soyunu sopunu saygı ve sevgiyle Ana P K T bekliyorum saygılar.
Arabanın gittikçe daha derine battığı gerçeğinin yanı sıra Mac'in henüz fark etmediği şey son iki çantanın aslında arka koltukta emniyet kemeriyle bağlı olduğu.
Ananı sikeyim.
Mac sanki bir aksiyon filminde, öyle değil mi?
Eskiden çok iyi bir yüzücüymüş, profesyonelmiş. Bu korkusunu anlıyorum.
Evet ama on iki metre dalması gerek. Ve su gerçekten buz gibi. Nefesini tutamazsın ki.
Aldı la. Götüne girsin bay canavar.
Ah!
Ya bir çanta daha.
Evet.
Teknede artık yedi yüz bin dolar var.
Olmaz.
Hey dur artık. Göle batsın işte. Bir sonraki...
Olmaz.
Tamam. Tamam, beni dinlemiyor. Bu noktada araba neredeyse on beş metre derinliğindeki bu gölün dibine çökmüştü. Bu yüzden de Mac'in son yüz bin doları alması neredeyse imkansızdı.
Evet, bu mümkün değil. Aşağısı kapkaranlık. Görünmüyor.
Yani bırakıyor musun?
Arabayı göremiyorum Jimmy. Gitmiş, evet.
Ya tekne sallanıyor. <laughs> Ha, vay canına, çok atletiksin.
İyi, yüz bin dolar kaybetti sadece.
Bu video mu daha iyi yoksa diğer video mu?
Bak, bu video on kat falan daha zordu.
Biliyorum. Yaptığımız delilik gibi görünse de Mac'in ölmediğinden emin olmak için hazırda bekleyen yedi güvenlik dalgıcı var.
So cool, so cool date. Hoş geldin. Better Call Efe.
Ödülünden geriye yedi yüz bin kaldı. Ama bundan sonra tamamından olabilir.
Le Milyon hoş geldiniz.
Mac yedi yüz bin dolar kazanmak için üç korkusuyla daha yüzleşmek zorunda. Bu en zoru
Ömer'cim neden final spoiler'ı vermek istiyorsun? Hasta mısın dayı sen?
olabilir.
Ah peki.
Durma hadi.
<laughs> Örümcekten iğrenç mi?
<laughs> Evet. İçeri gir. Bu odada onu metal bir kutu bekliyor. İlerlemek için kutunun içine elini sokup içindekini çıkarman gerekiyor ve elini sokmadan önce bunu imzalaman gerekiyor. İçindeki şey sana zarar verirse beni dava etmemen için.
Ah.
Evet, hadi şurayı imzala. Tamam, imzaladık.
Hayvan falan mı bu?
Aa, kutunun içinde bir şeyler var. Hadi buraya çık.
Aa.
Elini bu deliklerden sok.
Tamam.
İçinde çıkarman gereken bir şey var.
Aa, hayır, bu çok korkunç. Evet, tamam.
Hareket etsin diye.
Dur.
Tamam tamam hadi.
Aa!
Belli ki henüz o şeyi bulamadı. Ne olursa olsun bir kez tutunca çekip çıkarman gerek. Elinde yepyeni
Orospu çocuğu.
Kaç ay olmuş be sedo milyonlar, seviyorum seni.
bir Feastables çikolatası. Bu tamamen yeni bir ürün ve çok daha lezzetli bir tarifi var. Hadi deneyelim.
Nazik olmamı bekleme. Ne düşündüğümü söyleyeceğim. Peki, bu bayağı iyi.
Değil mi?
Yeni tarif daha sütlü ve daha kremalı. Artık çikolatamız çıtır, sütlü çikolatalı,
T R'de yok değil mi la hiç? Feastables, mister Beast. Bunun hamburgercileri falan varmış arkadaşlar. Bay Canavar'ın hamburgercileri varmış.
bademli, benim en
Var mı la bunlar Türkiye'de? Onlu alabilirsin iki yüz lira. üç yüz lira. Bir çikolata mı üç yüz lira? Getirebiliyor bazıları ama beğenmediler hiç. Vardı pahalı ama harbi güzel. Bir ayrılığı var ya. Tanesi üç yüz liraymış oğlum.
sevdiğim o ve fıstık ezmeli. Bunları şimdilik Amerika'da piyasaya sürüyoruz. Ama gelecekte kendi yerel marketinizde de görebileceksiniz. Beğenecek misiniz çok merak ediyorum. Evet Mac, bakalım sıradaki
Abi BİM'de Feastables olur mu? Gelir mi abi BİM'e? Yerel marketim. A yüz bire falan gelir mi abi?
korkun ne?
Jimmy, bu odayı iyi hatırlıyorum. O zaman da para söz konusuydu.
Doğru.
Bak ne diyeceğim. Bana beş yüz bin dolar verirsen biter.
Bunu duydunuz mu?
Jimmy.
Adam beş yüz bin istiyor.
dört yüz bin.
Olmaz.
Dinle ama.
iki yüz bin deseydin belki iki yüz elli bin düşünebilirdim.
Pekala. üç yüz elli bin.
Olmaz.
Anladık, hadi.
Gidelim.
Hadi bakalım.
<laughs> Ne olacaktı ki? <laughs> Tamam, yalan söyledim. Bu o kadar da zor değildi. Ama bu seferki ömrüm boyunca yaptığım en korkunç şeylerden birine dayanıyor.
Slam Dunker eyvallah, hoş geldin.
Aa, inanmıyorum.
Ne olduğunu ne kadar çabuk anladın.
Lelviç'in iyi seyirler reis.
Hayır, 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 hayır. Bunu hayatta yapmam. Hayır.
Hadi.
Ben bunu hayatta yapmam Jimmy.
Nasıl yani abi?
Ne olduğu o kadar belli mi? Ne ele verdi? Adın yazan
Arkadaşlar bir milyon dolar kazanacaksınız ama sizi üç gün canlı canlı gömecekler.
mezar taşı mı?
Aha, yapma.
<laughs> Bu meydan okuma için
Kabul ederdim ben lan. Kabul ederdim abi. Bak ben ederdim, sıkıntı yok yani.
yirmi dört saat boyunca diri diri gömüleceksin.
Bir gün hiç sıkıntı değil. Bir de şey gibi bakardım ona. Kendimle yüzleşme sınavı falan. Onu da yapardım. Üstüne çıkar bir milyonu da alırdım. Amına koyayım.
Olmaz! Hayır, yapma!
Dur bakalım, hey bekle bekle. İstediğin zaman çıkabilirsin ama kaç saat geçtiğini bilmeyeceksin ve yirmi dört saat dolmadan çıkarsan her şeyi kaybedersin. Korkuya bak.
Evet.
Gömsünlerse do zaten yasadığımız söyleniyor.
İlk defa bu taraftaki benim. <laughs>
<laughs> Evet doğru.
İnanmıyorum.
Biraz soğuk olabilir.
Oğlum ne kadar rahat.
Oh!
Ne kadar rahat bir mezar.
Nolan mahvetme lütfen.
Umarım mahvetmem.
Bu benim için kabus gibi.
Bu tarafta olmamam gerekiyormuş gibi. Ama eğleniyorum.
Oh, bu ne? Oh, bu şey çok korkunç.
Ve zamanı tutmaya henüz başlamadık bile. Tamamen gömülü değilsin.
Bunu söylemek istemezdim ama biraz hızlı gömseniz.
Nasıl istersen. Yardım gelsin hadi.
Dur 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 dur.
Agalar.
Aa!
Ve zamanı tutmaya başlayabiliriz.
yirmi dört saat daha yeni başladı ve
Oğlum gayet iyi bu arada bu ya. Işıklısın falan yani. Gayet o- okey bu ya. B- böyle şeyden bahsediyorum ben arkadaşlar. Tahta tahta tabuta gömülmekten böyle daracık falan ama.
şimdiden korkuyorum. Yani işimiz iş.
Mac, başının üstündeki ip var ya, rica etsem çeker misin?
Numara mı bu?
Hayır. O ipi bir daha çekersen seni kazacağız. Ve yirmi dört saatin henüz daha